Ama bu sefer herkesin söylemesi lazım.
Söyle. Olacağım çünkü bakmadım onlara ağladılar. Bakmadım onlara ağladılar. Bakmadım onlara ağladılar.
Başlatınca söyle.
YouTube. YouTube.
YouTube! Geldik. Neredeyiz? Neredeyiz? Çevir şuraya. Çevir. Berkcan Güven konserindeyiz. Söz verdiğimiz gibi bizde yalan yok aga. Bugün YouTube'a, YouTube'dan önce de buradan Efe Uygaç'ın chatine söz verdik.
Ankara AVM.
Buradan hepsine kalp yapın lan kalp. Çabuk. Devasa bir konser olacak. Ankara'nın muhtemelen en iyi konserlerinden biri olacak. 6500-7000 kişi. Arkadaşlar şu sıraya bakın.
Benden açtı aynı kelebek.
Birazdan soundcheck aşamasına gideceğiz. Soundcheck'te de bir sürü özel videolar olacak. Bekleyin aga.
Harika olacak chat, harika.
Bekle aga.
Dile pelesenk hakkımda bolca küfür ve hate. Kancıkta konuşur kötü bu fame. Canon etmen üstte baktın epey. Baksa da alamaz hoodie.
İki telefon, bir bad bitch, minik video mu bırakayım?
Video oğlum.
Ha.
Berkcan Güven'in konseri mi varmış ya? Berkcan kim?
Konuşuyor mu? Çek taklar burada. Bir tane scooter alalım ya elektrikli. Her yere gidip geliriz artık.
Ya iki telefon
Rotafest sana teşekkür ederim. Sayende her festival bedava giriş. Hiç kimse sorgu sual yapmıyor.
farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam.
Bardayız, geziyoruz, kahve içeceğiz. Buradan çıkışta artık zaman neredeyse tamamlanmış olur. Soundcheck'e geçeceğiz. Soundcheck'te size kulis arkası görüntüler, Berkcan Güvenli görüntüler, birkaç özel görüntüler daha. Artı ne yapacağız Mili? Kalpler Krom. Sen oradaki. İzle. İzle bu videoyu.
Seni çarlendin. Hiç tahmin edemeyeceğin yerlerdeyim. Arkana bakma, agalar ileriden gelir.
Bayan lan. Belli oluyor abi. Bayan değil, kadın.
Geri agam. Turla Viyana'yı.
Mutlaka elinizi yıkayın, kurulayın ve koronavirüsten korunun.
Yeah. Non-stop sürdük. Hotbox süzüldüm. Konuşanlar niye birden ürktü? Umurumda olamaz hiçbir.
Geldik şimdi backstage'deyiz. Çevir. Berkcanguven. Soundcheck'ten devam. Yapalım bu açılışı.
Baştan mı yapacağız?
Öneri var mı?
Arkadaşlar.
Hayır.
Sen gir sonra.
Bu bir makyaj kanalı değil İlayda. İlayda, anlat duygularını.
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Neden dolayı heyecanlısın?
Otel Berkcan'ı dinleyeceğim için.
Aynen öyle, bak bak.
Ve Mert'i dinleyeceğim için çok heyecanlıyım.
Bir şey diyeceğim.
Umarım çok eğlenirsiniz.
Aynen öyle, inanılmaz bir video oluyor. Devam et. Soundcheck'teyiz. Şimdi şarkılar söylenmeye başladı. Yanımda dostum Mr. Ömer Faruk 1. Soundcheck başladı. Makaramızdayız. Ha.
Arts, what's poppin', my G?
Harman, kardonumu içi patlar.
Bu arada inanılmaz bir hediye var. Gel buraya Emre, göster hediyeyi.
İnanılmaz hediye.
Manyak bir şey. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Hey bro,
Manyak bir şey. Tamam beyler sakin.
fazla ellenmesin.
Bunun bir sonrakini Efe Uygaç'a da alırız albümü çıkarınca. Yani 2025'te.
Albümü çıkarırsa Bodrum'dan dönerse 3 yıl içinde.
2025'te bir hediye de ona.
Sen de tip tip, yeah, şişeden sipi. Göremiyorum bitti. Haterlarım sinsi ama bizde dim değil. Göz numara bir numara bir numara. Bana neler komik ol komikli kronik. Poligondayım vurdum 12 o bit. Trendin top 2. Dolu skill ama yok beklemesi. Kaç tren yok benim sana seslenesim. Listenden hemen beni sil. Arts beat'te squad'ım LSU. Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Yeah, Harman, kardonum içi patlar. Run run, gacı gelip beni darlar. Gacı gelip beni darlar. Çıkmaz başım neden hep dardan. Havlar benim elimde tasman. Blöfüne fuck with the blöfüne aslar. Yaslan arkana dinozorlar. Jurassic Park dolu çıktık ormandan. Klasik lan bu parça ortamda. Bankam rakamı da 7.
Ne düşünüyorsun konser hakkında? Fena bir konser.
Abi çok iyi konser.
İnanılmaz.
Babamdan çok seviyorum BG'yi ben.
Yeteri kadar biliyorlar mı testi? Yap iki telefon bir bad bitch yap. Hayır. Sende yok bro.
Bu ne ama komik miydi?
Sende yok bro. Gel sen yap.
Geç.
Sen yap.
Bu komik miydi? Bu ne ama komik miydi?
Kanka bu ne Spider-Man?
Arkadaş var direkt iki telefon bir bad bitch getirdik. Nerede?
Nerede o çocuk?
Biçin nerede oğlum?
Gel. Kanka çocuğun geldiği şekle bak.
Param yok senin kankaları.
Yap bakayım. Yeterli kadar.
Bırak kaparan çocuk lazım.
Bana Ferrari alsana Berkcan.
Alırım yavrum, onu da alırım, onu da alırım.
Ya ama bir de ya Berkcan.
Abisinin güle. Yoksa. Abisinin güle. Yoksa. Abisinin güle. Yoksa.
Beyler şeridi sandım. Ne yaptım sandım var ya. 100 lira yapmışım.
Gecelerin derdi. Gecelerin derdi. Bir köşede sıkıldım ve derdi.
Adam diyor 11 sene 11'dir ben burada konser veriyorum diyor. İşte herkes böyle diyor diyor. Oğlum adım yazıyor diyorum adım. Kağıtta adım yazıyor. Ben staff'ım diyorum.
Çevir.
Berkcanlar gelsin öyle yaparız, şöyle yaparız, böyle yaparız diyor.
Oğlum 11 yıllık yaşantımızın bittiği yerde bizim neyimiz başlar Melih?
Flex'imiz başlar oğlum, flex'imiz.
Flex'imiz başlar oğlum bizim.
Hayırdır?
Biz 11 yıllık yapmadık da ne oldu ha? Oğlum, seni kovarız biz gireriz lan. 20 konser yapmışsın ne fark? Ben 20 konsere gittim ama. Sadece Berkcan'ın.
Sadece Berkcan'ın 20 konserine gitti zaten adam.
Kafayı yemiş ya bu çocuk.
69 konserine giriyor lan bu adamlar.
Abi çakal nerede? Abi çakal nerede?
İnanılmazsınız. Ama bu sefer herkesin söylemesi lazım. Yo Ankara size.
Gacı onun farkı etnik. Ama ablası hastasına. Bebek tarzım epey doesn't exist. Ama bakamam başkasına. Bize yollardan geçtik.
Sanki oldum Nemesis.
Son kez o zaman.
Sanki oldum Nemesis. Gelip geçer hevesim.
Hedefim elimde, bekledim yerimde, konuşur dilinde yok ki kemik. Hatunun perizde, her şeyin valizde, yüzer bu denizde lan.
Para bir seçenek yarattık, ödenek yolları geçerek yapacağız işi bize bok atacak yüzüne bakacağım. Sana mı soracağım lan? Çok saldırı oldu bize, çok saldırı oldu. Bundan mütevellit yazdık bize çok saldırı oldu. Sevu çok yönlü bir iftarda top atıyor.
Kafanı kurcala kara karıncalar, karada kancalar, kasada kalanlar. Yasada yazarlar yazamaz yatarlar, sebebi ne mi lan yasada yazanlar. Kapısı benim ve yani tek elimle ödedim bedeli yüzük papelimle. Kaçamam dünümden, peşimde gelirsen aklımda düğümler çözemem gelirler.
Osman Bey. Efsane bir konserdi. Bu videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız mutlaka kanala abone olun. Hadi benden bir kıyak, Efe Uygaç kanalına da abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bay bay. Bay bay.
Çin çin Ghetto. Altında mamak ve eti meskot.